Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle deseni çok güzel bir yazma modeli göstereceğim arkadaşlar. Yazmamızın modeli böyle. Oya modelimiz de çok güzel, gayet hoş modellerden bir tanesi. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi modelimize geçelim şöyle. Renklerimiz çok güzel. İçinde hardal sarısı ve pembe var ama pembe biraz sanki mor gibi çıkmış. Değişik bir renk olarak çıkmış. Kamerada rengi değişmiş. Şimdi modelimize geçelim. Şöyle şu şekilde ben altına zürafasını yaptım. Üstünün de çiçeğini sizlerle yaparken paylaşacağım inşallah. Şimdi modelimize başlayalım. Şuradan hemen şöyle ipimi alıyorum. Hemen buradan bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde. Bir tane daha düğüm atıyorum. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle. İster arasında fil dişi yapın, isterseniz arasında zürafa, boş zürafa da bırakıp gidebilirsiniz. Bu modelde ben fil dişi yapmak istedim. Şu şekilde şöyle. Hemen bazen ipler dolaşıveriyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle katı açılıveriyor. Neden oluyor bilmiyorum. Şöyle düzleyelim. Şöyle. Yeşilimiz böyle devam ediyor. Şimdi hemen şuradan 3 tane boş zürafa bırakıyorum. Buradan bir tane boş zürafa geçiyorum. Buraya bir tane köprü oluşturuyorum. Köprümün içine geçiyorum. Şöyle geri döndüm. Döndükten sonrasında tekrar minik bir pırpır oluşturuyorum. Pırpırın içini tekrar geri dönüyorum ve şu şekilde sinek kanadı oluşturuyorum. Tekrar böyle bu şekilde yapıyorum ve ipimi aşağıya uzatıyorum. Şu şekilde sinek kanadımız 1, 2, 3, 4. 4 taneden oluşuyor arkadaşlar sinek kanadımız. Şimdi buradan şöyle bir tane minik pırpır oluşturuyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Şöyle. Buraya da tekli sinek kanadı yapıyorum bir tane. Şu şekilde. Sinek kanadımız bu şekilde. Buradan buraya ipimi uzatıyorum şöyle. Şu şekilde ipimi uzattım. İpi uzattıktan sonrasında yazmamın arkasını çeviriyorum. Şöyle. Buradan da aynı şekilde yönü bu tarafa, ikisinin de yönü aynı tarafa baksın diye ikisinin de yönünü aynı tarafa getirmek için böyle yöntemle yapıyoruz. Şöyle.
Bir tane daha hemen yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Sinek kanatlarım oldu. Bir tarafı küçük oldu ama hiç sorun değil. Şöyle buradan hemen sinek kanadının arka tarafından getiriyorum. Bunu soran çok olmuştu, arkasından ip belli olmuyor mu diye. Şöyle ayarlayarak buradan düğümümü atıyorum. Bakın arkasından pek de belli değil. Şöyle. Arasında yine 3 tane boş zürafa bırakıyoruz. Ve tekrar arasına fil dişi yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi arasında 4 tane fil dişi yapıp tekrar böyle bir tane yuva daha oluşturacağım arkadaşlar. Buraya da bir tane yeşilini yapayım. Kökünü tekrar burada buluşalım. Üstünün gülünü yaparken. Arkadaşlar yeşillerini yaptım, bitirdim böyle bu şekilde. Şimdi üstünün çiçeğinin yapılışını göstereyim sizlere. Üstünün çiçeğinde içinde renkleri olduğu için birini hardal sarısı kullanacağım. Diğerini ise pembe kullanacağım. Şimdi hardal sarısını bu renkten kullanacağım ben. Bu renk daha modellerde daha güzel duruyor. Daha güzel yakışıyor. Onun için bu ipten kullanalım bir tanesini. Diğerini de pembeyle yaparız. Şu kadar ip yeterli. Hemen şöyle takıyorum. Şu şekilde. Hemen buradaki sinek kanadının ortasına şöyle şuradan iğne altta kalacak şekilde, ip üste gelecek şekilde bunu böyle atıyorum. Şöyle şu şekilde şöyle düğümlüyorum. Şöyle biraz hafif şu şekilde yapalım. Buradan şimdi pırpır yapıyoruz bu büyüklükte.
5 tane pırpır yaptım buraya. 5 tane pırpır yaptıktan sonrasında dönüyorum. Şöyle. Buradan bir tane düğüm atıyorum pırpırımın üstüne. Attıktan sonrasında buradan hemen her bir pırpırın üstüne zürafa yapıyorum. Bu şekilde pırpırlarımı yaptım. Yaptıktan sonrasında tekrar buradaki, bakın buradaki zürafaya batıyorum. Bunu geçenlerde değişik olanını yapmıştım ben. Orada arkadaşlar anlamamış, tekrar sordular. Nereye battığınızı tam göremedik Zehra Hanım diye. Şöyle şu şekilde sadece modeli değiştir, tekrar yapmaya karar verdim. 4.
Ve 5. 5 tane pırpırımı yaptım buraya, kenara. Böyle bu şekilde. Sonrasında tekrar buradan zürafa yapıyorum. Buraya da zürafa yaparak şöyle şu şekilde buradan kenara batıyorum. Şöyle. Buradan kenara battığım zürafadan tekrar geri dönüyorum. Şöyle şu şekilde. Böyle 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi ortasının pırpırının yapılışına geçelim. Burayı hemen kesiyorum. Alttan gelen ipimizi de kesiyorum. İplerimizi dikkatle keselim ki arkadaşlar, bazen model bile kesiliyor yani. Benim bir kere öyle başıma geldi. Modelim bile kesildi. Tekrar yapmak zorunda kaldım. Hemen buradan beyaz ipimi alıyorum. Şu şekilde. Şurayı ipiniz eğer kısa ise şöyle ben yapıyorum. Böyle gösteriyorum. Şuradan hemen şuraya bir tane düğüm atıyorum. Aynı şekilde ip üstünde gelecek şekilde. Şöyle ayarlıyorum.
Şöyle şu şekilde yayarak ortasını gösteriyoruz. Hemen ipimizi geri tekrar kesiyoruz. Lalemiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın böyle de güzel oldu. Bu şekilde de güzel oldu. İsterseniz sevdiğiniz renklerden, yazmanızın içindeki renklerden yapabilip kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Ben yazmamın içinde hardal sarısı ve pembe vardı. Bu pembe biraz farklı gözüküyor kamerada. Onun için şimdi ben pembeyi de tamamlayayım. Tekrar burada buluşalım. Benim modelim bitti arkadaşlar böyle. Diye bunu sarı ile yaptım. Hardal sarısı ile. Diğerini de pembe ile yaptım. Benim modelim bu şekilde bitti. Son hali böyle olacak. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.